Avrupa Birliği Komisyonu ülkemize karşı yine ön yargılı tutumunu, yine haksızlığı ve hukuksuzluğu teyit eden sakat bakışını bir kez daha göstermiştir. Raporda Türkiye'nin İsrail-Filistin savaşına dair duruşunun Avrupa Birliği ile tamamen uyumsuz olduğu hususundaki ilkel ve mesnetsiz eleştirisi dikkatimizi çekmiştir. Anlamadıkları şudur: uyumlu olsaydı utancımızdan ve üzüntümüzden insan içine çıkacak, dost ve kardeş ülkelerin yüzüne bakacak ne halimiz ne hakkımız olurdu. Biz dünyaya Haçlı emellerinin mevzisinden değil, hilalin nurundan bakıyoruz. Biz Müslüman Türk milleti olarak din kardeşlerimizin ve soydaşlarımızın her zaman ve her fırsatta yanı başında yerimizi alıyoruz. Ankara'dan Bakü'ye uzanıyor, Astana'yla kavuşuyor, Akşabat'la kaynaşıyor, Bişkek'le bütünleşiyor, Budapeşte'yle hasret gideriyor, Lefkoşe'yi bağrımıza basıyor, Filistin'in arkasında dağ gibi duruyoruz. Hem Türk'üz hem Müslümanız. Hem Türk asrı diyoruz hem de mukaddesatımızın onurunu koruyoruz. Avrupa Birliği Komisyonu'nun iki bin yirmi üç yılı Türkiye raporunu yırtıp atıyor veya kağıttan uçak yapıp kendilerine aynen iade ediyoruz. Hürriyet ve istikbale duyduğu sarsılmaz bağlılıkla yetmiş beş yıllık bir hayata pek çok hatıra sığdıran, vatan vatan diye saç sakal ağartan merhum şairimiz Mehmet Emin Yurdakul, Bırak Beni Haykırayım isimli şiirinde bakınız bizlere nasıl seslenmişti. <coughs> Ben en hakir bir insanı kardeş duyan bir ruhum. Bende esir yaratmayan bir Tanrı'ya iman var. Paçavralar altındaki yoksul beni yaralar, mazlumların intikamı olmak için doğmuşum. Volkan söner, lakin benim alevlerim eksilmez. Bora geçer, lakin benim köpüklerim kesilmez. Bırak beni haykırayım, susarsam sen matem et. Unutma ki şairler haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz bir çocuk gibidir.
Zaman ona kan damlayan dişlerini gösterir, bu zavallı sürü içine merhamet, ne hukuk, yalnız bir sert bakışla göz, yalnız ağır bir yumruk. Evet, Yunus olur mazlumu kucaklarız, Yavuz olur haine karşı ve zalime karşı sert bakışımızla ve en ağır yumruğumuzla tavrımızı ve tarafımızı gösteririz. Sadağından çıkan ok gibi mutlaka hedefimize saplanırız. Muhterem milletvekilleri, Türkiye'nin geçmişten tevarüs edip geleceğini risk ve tehlikelere sevk eden sorun alanlarına ciddiyetle eğilmek, sorunları cesaretle ele almak, öncelikle siyaset müessesesinin başlıca sorumluluğudur. Anlaşmazlıkların, görüş ayrılıklarının, soğuk bakışların, katılaşmış diyalogların, yanlış anlamaların, hastalık derecesindeki peşin hükümlerin muhakkak bitirilmesi halisane dilek ve temennimizdir. Cumhuriyet'in yeni yüzyılında toplumsal yaraların sarıldığı, kronik meselelerin köklü çözümlerle buluşturulduğu, milli ve manevi değerlerle kenetlenmiş bir Türkiye'ye Allah'ın izniyle vasıl olmak hepimizin müşterek gayesidir.